Siz önünüzdeki meselelere bakın Konan Beyciğim.
Evet.
Önünüzdeki meseleler arasında en önemlisi kalorifer.
Evet de bu kalorifer meselesinde önce sen bir hesap ver. Her ay başı tıkır tıkır para toplamasını biliyordun. Fakat bu apartman bir gün olsun ısınmadı kardeşim. Isınamadık.
Bayramlık ağzımı açtıracaksınız ama şimdi.
Ama bayram senede iki defa geliyor. İki salla bir bağla. Açsan ne olur, açmasan ne olur. Buyur aç.
O kadar ikaz ettim kardeşim hepinizi proje dışı radyatör taktırmayın diye. Nasıl kaldırsın bunca yükü bu kazan? En başta da siz Cemalettin Beyefendi. Utanmadan evinizi çepeçevre radyatörle döşetmişsiniz.
Kazan yükü kaldıramıyor diye biz kazan kaldırdık.
He.
Döşeklikte faydası mı oldu? Dilimler kendini bile ısıtmadı ya. Isınamadık kardeşim, yalan mı söylüyorum ya? Isınamadık, donduk. Hele o büyük karda kedim dondu be.
Vallahi bildiğim kadarıyla kedi donarak gitmedi, açlıktan öldü zavallı hayvan.
Niye?
16 tane kediye ayda 125 gram kıyma dağıtırsanız ummiyetle kediler ölürler canım.
Hepsine eşit dağıttık ama niye biri ölüyor?
Kaç radyatör takmış?
En çok sizin kadar hanımefendi, en çok sizin kadar.
Bizim sadece salonda bir ek var. Onu da benden önceki kiracılar koymuş.
Aman çıkarayım ortaya koyayım da onu anlasın.
Neyi?
Küllahımı.
Arkadaşlar, radyatör sayısından geçtim. Esas mesele sıcak su alınmasından çıkıyor.
Aa, apartmanda sıcak su var mı?
Radyatörün yanına musluk takarsanız var kardeşim.
Yapma ya, bunu nasıl düşünemedim be, vay be. Kim yapıyor bunu Vasıf?
Vallahi ben görenlerin yalancısıyım ama Ümran Hanım'ın iki dairesinde de varmış.
Ha, kuru iftira.
Yok, bu bayağı yaş.
Koran Bey, not alın kardeşim. Mahkemeden heyet getirtip zabıt tutturacaksınız.